Merhaba arkadaşlar, bu sizlerle birlikte efsane bir bölüm çekiyoruz arkadaşlar. FIFA on beş Ultimate Team'de arkadaşlar altmış K'lık paket açacağız. Bir de bir tane mega paket açacağız arkadaşlar. Umarım güzel şeyler çıkar. Başlayalım. Evet, altmış K'lık. Evet, bakalım neler çıkacak. Umarım güzel şeyler çıkar. Ve oynatırım. Evet, çok güzel bir başlangıç oldu. Atsu ne lan? Abi yok mu bir şey? Evet, çok güzel şeyler çıktı arkadaşlar. Neyse, bunları kulüpte saklayayım. Ben bunu satarım sonra. Sözleşme falan çıktı en azından. Onlar da güzeldir. Şunları hepsini, kondisyon falan çıktı, güzel. Şu an büyük bir hayal, hayal kırıklığına uğradım arkadaşlar. Ben bunları beklemiyordum. Daha iyi bir şeyler çıkar diye ümit ediyordum. Çok kötü şeyler çıktı. Neyse. Şimdi bir tane mega paket açacağız arkadaşlar. Evet, açtım. Bakalım en azından bundan güzel bir şeyler çıksın. Hadi hadi. Real Madrid logosu çıktı, güzel. Bende vardı zaten. Aa, bu Olic ne ya? Evet, bundan da güzel şeyler çıkmadı. Ya bunlar ne böyle ya? Burada bir de Herman diye bir adam var. Ben bunu belki oynatırım. Yok lan, oynatmam. Bende daha iyi bir adam var. Evet, bundan da bir şey çıkmadı arkadaşlar. Çok kötü. Hmm, şunu sat. Niye satamıyorum ben bunu? Abi ne oldu ya? Oyun dondu herhalde ya. Aynen, oyun dondu. Bir saniye, oyundan attı bizi. Neyse arkadaşlar, biz paketlerimizi açtık. Çok kötü şeyler çıktı. Ben güzel şeyler çıkmasını ümit ediyorum. altmış K boşuna gitti. Ben onunla güzel bir oyuncu alırdım. Neyse, şanssız günündeymişiz. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Video ben size ben size kalmayı unutmayın. Hem size kalmasını sevinirim. Hoşça kalın ve bay bay.